Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip olayları çözmemize yardımcı olun.
Bak bak burada bir sürü uyku tulumu var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı, üç tane altı yan yana koy.
altı yüz altmış altı.
Lan orospu çocuğu sikerim ananı senin. Bırak lan kardeşimi.
Harun bırak. Boşaltın bu odayı ileri. Sakin ol, sakin, sakin. Boşalt, benle konuş, benle konuş.
Amına koyduğumun evladı seni.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar kelepçeleyin. Oğlum sus, oğlum sus.
Gel buraya.
Rainbow, Akkuş.
Al buna.
Efendim?
Aziz abi.
Şey ne yapıyorsun oğlum sen?
Dayanam yapamazdım abi, kardeşimi öldürecekti.
Ellerini arkada birleştir.
Ver silahı ver.
Kaçmasanız, doğru düzgün dursanız ben size ceza yazmayacaktım bile, biliyor musunuz?
Ya officer, just Cruising ya, just cruising bro.
Abi durdum yine, durdum. Aynen durdum.
Ee, olabilir, bir halledeceğim ben az sonra.
Durdum
Just cruising officer.
Ee, anladım anladım. Ya şimdi...
Bir daha bizi durdurmayacaksınız lan. Bir daha durdurmayacaksınız bizi motherfucker.
Siktir ya. Telsizle konuşuyordu, hemen damlarlar buraya.
Uzayalım bro.
Ananı sikeyim, bizi sikecekler, kaçın. Hayır Alparslan abi.
Abi vallahi abim söyledi.
Orospu çocuğum ki benim değil bu tekte. Ananı sikeyim.
Abim söyledi abi.
Alparslan abi ya raniyim, yaşıyorsan selam ver abi. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Alparslan abi yarranıyım. Allah belamı versin ki orospu çocuğum gibi daha buna bilmeyeceğim. Ha. Vallahi birileri sıkıyor, kaç. Ananı sikeyim. Oğlum tekte. Ananı sikeyim, F on altı. F on altı. Hii. Alparslan abi öldü.
Sıkıştım ya.
Yani sığamadın mı? Bak sana bakayım derken kazan yaptım.
Kıyafet değişikliğini neye borçluyum?
Ya baba artık X olmaya karar verdim.
Kıpırdama dalağını sikerim. O ne lan?
Bunların... Ananı avradını kaç!
Amına koyayım.
What the fuck?
Amına.
Sen ta çok ileri gitme de bak bir ha.
Mahallemize hoş geldiniz.
Yürü. Sıkacağım. Vodka, vodka. Yürü. Yürü, yürü durma, yürü.
Çok fazla
Devam et, devam et.
Bas bas bas.
Yakınımızdan geliyor.
Uza, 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 uza.
Devam et. Patlasınlar orada.
Geri geliyor, gir soldan. Polis geliyor. Ya karımın polis geliyor, yürü.
Ha, ne oldu?
Ne mi oldu? Diyorum ki şu bandanayı diyorum değiştir diyorum. Rengini değiştir.
Niye? Ne oldu? Rahatsız mı ediyor seni?
Hoş değil yani. Bu renkleri biz sevmiyoruz burada, yaşatmıyoruz.
Ben de senin rengini sevmiyorum, ne yapalım?
O zaman yaşatma mesela. Nasıl fikir?
Ha, zaten arkadaşıma bir daha dokunursa ağzını yüzünü sikeceğim sizi.
Kimin ağzını yüzünü sikeceksin?
Senin amına kodum.
Hmm.
Yat lan aşağı. Kalkma kalkma kalkma, kalkma.
Adam- adam
Yerde kal.
Herif seni. Kalk dur lan yerde.
Adam çok iyi.
Ha, bir daha bulaşmayacaksınız bize, tamam mı lan?
Adamı yardım edecektik. Şey olduk ya.
Fotoğrafımızı çek abi.
İpe dizledim bizi.
Fotoğrafımızı çek.
Bunlar manyak ya. Beni çekme kardeşim, böyle bir şey istemiyorum.
Sarp Bey! Sarp Bey, siz de başımızda böyle parmağınızla bize şey yapın, işaret edin lütfen.
Biber gazı sık, biber gazı. Abi sen kenardan çek. Halka şiddet var.
Ha siktir.
Abi çek.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Klip alın. Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Çünkü senin sevgini skip attım daha demin. O işlemler hallolsun.
Sen anca elini sikersin.
Şey yapacağım. Ee, şu an yerde yatan bakayım kimmiş? Sevgilin. Yani demek ki başkalarını da sikebilirim.
Yok, real hayatta söylüyorum. Real hayatta sadece elini sikersin.
Real hayatta derken real hayattayız zaten.
Hayır, realde diyorum. Hani sarkastik konuştun ya.
Ne?
Realde diyorum, anca elini sikersin. Çok sikerim ederim diyorsun ya.
Hala anlamadım. Merhabalar.
Sen elini sikersin diyorum.
Ee, anladım. Hiçbir şey anlamadım ama teşekkürler. Real hayat derken zaten gerçek hayattayız. Neyse.
Ateş edeceğim, yan dur. Yan dursana.
Bilim doksan üç konuşuyor. Bölgeye yakınlaşıyorum şu an. Sabit durma, sabit durma.
Ateş altındayız.
elli bir konuşuyor, ateş altındayız. Destek talep ediyoruz.
Bir etkisiz hale getirildi.
Eğer bir sıktığınız bölgedeki kişi etkisiz hale getirildi.
Buradan okur mu bilmiyorum.
doksan.
Al bir çantadan kola.
Eyvallah kanka.
Yok yok hiç.
Canımsın.
Cihangir ananı
Az siktir.
Lan bizim araba değil değil mi lan o?
Az siktir.
Hayır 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 benim araba patlamasın.
İyi misin?
Altan?
İyiyim, bir şey olmadı.
Oğlum, adam... Oğlum Allah'tan havuza düştün lan.
Direkt söndürdü.
İyi misin?
Ulan var ya cayır cayır yanacaktın ha.
Şimdi polis gelecek, polis gelecek.
Ödüm
Var ya.
Yo dağıl, dağılmaya gerek yok.
İki saniyelik ruhumu bıraktım yere.
Nehir tersi yüzden somon gibi atladı amına koyayım.
Oğlum cenabet misin bu ne lan? Of sırılsıklam oldum. Yardım edelim, dur gel kalk.
Bence bir işareti gidelim.
Tamam polis gelecekse uzayalım.
Arya! Kız dur kız! Dur kız!
Ulan gene ne oluyor lan?
Aytaç yine bayıldı. Bir suç alabilirsin. Vallahi bilmiyorum, Arya'yla kavga ettiler.
Abi ne oldu ya?
Arya sen böyle bir kız mıydın?
Destek istiyorum.
Aa! Lan ne oluyor?
Lan, lan sen kime vuruyorsun?
Lan kıza kalkar mı?
Don taşır lan. Amına kodum.
Abiler kavga etmeyin. Durun durun, herkes birbirine vuruyor bak.
Amına kodum çocukları.
Durun durun durun. Arada bak kim vurduya gitti herkes. Alo.
Tamam lan tamam tamam. Her...
Cafer iyi misin Cafer sana?
Başka var mı lan?
Adamı niye düşürdünüz abi?
Abi Cafer'im.
Geri kalanını ayırın. Dur çekilin abi, çekilin çekilin.
Arya da düştü yere, Arya da düştü.
Çekil, çekil.
Oğlum adam beyzbol sopasıyla geldi ya lan.
Açılın, ben doktorum.
Neyle geleceğiz?
Ya siktir git sen de deli misin nesin amına koyayım. Bir doktorsun polissin lan.
Aa.
Eee kızım.
Hı? Ne? Dur Saruhan'la kon bir dakika ya.
Emin misin? Bir dokun bakalım şöyle.
Evet. Oo, taş gibi adam ya. Abi, taş gibi.
Ya ayarlayın aşkı.
Çok- Çok iyi.
Ya nerede bu? La Kayra!
Nerede lan bu? Mia kızım.
Evet.
Gel benim güzel kızım.
Dur, Saru, bekle Sarun bir dakika. Ha? Kon- konuşuyoruz bir dakika.
Bir saniye.
Konuşalım. Sarım. E, ya ben de Evet, ben de seviyorum.
Yola arkadaşlar, nereye yetişiyoruz?
Şey ya, şu garaja gidiyorduk da şimdi. Ee, lastiği şey yapmamışlar, kış lastiği. Kaydı gitti şurada, bir toparlayamadım, zor kurtardım ya.
Memur Bey, sizin isim neydi?
Ana Orkun abi.
Orkun, ben ne yaşayacağımı biliyorum. Ben ne yaşayacağımı.
Orkun.
Oğlum sen ne yaptın lan saçına?
Orkun Bey, Ben şöyle arkamı döndüm. Kelepçeyi siz şimdiden takın.
Yok yok Orkun abi bir bizden.
Yok, ben-
Hani diyalog kısmını hızlı bir şekilde atlayalım yani.
Ben en son ben En son, ben en son Kenan'a kelepçeyi taktığımda beş gün gece uyuyamadım.
Bana alışık.
Hiçbir şey görmedim. Ne yapıyorsanız da o ne lan?
Gel abi, hiç olayları bence karıştırmayalım daha.
Yemin ediyorum bilgisayar gibi ko-
Bağırı.
Allah'a emanet ol.
<laughs> Sen de bağırı paka paka. <laughs> Amına koyayım, o kadar boşa mı konuştum? <laughs> O kadar boşa mı konuştum ben?